Herkese merhaba, benim adım Snezana. Ailem çok muhafazakar insanlardır ve her zaman sadece çok çalışmak gerektiğine inanırlar. İnternette hoşuma giden bir iş buldum. Karantina sırasında her şey plana uygun gitmedi. Ailem işini kaybetti ve maddi anlamda çok sıkıştık. Benim her zaman her konu hakkında kendi fikirlerim olmuştur ve hayatta ve para kazanma ile ilgili görüşlerim çok daha özgür ve demokratiktir. Ailemle ilişkim bu yüzden dolayı biraz gergin. Ailem alternatif olarak internet üzerinden para kazanabileceğime inanmazlardı. Zararlı inançlarımı bir şekilde aşacağımı umuyorlardı. Ama ben bunun olmayacağını biliyordum. Karantina sırasında evde oturdum ve her zamanki gibi internette takıldım. İnternette yatırım yapmadan kolay para kazanmak ve S M S ile ilgili bir makaleyle karşılaştım. Genellikle böyle şeyleri okumazdım ama maddi durumumuz gittikçe daha kötü hale geliyordu ve bu yüzden makaleyi okumaya karar verdim. Kendimi kaptırdım. Sonunda kendime bu yöntemi bir an önce denemek isterken buldum. Gün boyunca internetten eğitim alıyordum. Bu yüzden uzun sürmeyen yarı zamanlı bir işe ihtiyacım vardı. Aslında her şey basitti. Sadece yetişkin olduğuma dair bir onaya ihtiyacım vardı. Elimde pasaportumla bir fotoğrafımı gönderdim. Sonra da teklif sözleşmesinin şartlarını kabul edip çalışmaya başladım. Sürekli sahte hesaplar açarak değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü bu daha fazla kazanmanıza ve ifşa edilmemenize yarıyordu. Burada yaratıcılığımı kullanarak farklı takma adlar bulmak için çalışmalar yapmaya başladım. Özellikle Graceful Acacia ve Lush Do gibi kadınsı takma adlarına bayıldım. İlk başta sakıncalıydı ama sonra işin zevki tüm bu küçük dezavantajları bertaraf etti. Bilgisayarda yaptığım şeyi ailemin yakalamasından çok korkuyordum ve bunu geceleri onların odama girecekleri korkusuyla yapmak zorunda kalıyordum. Odamda kilit yoktu. Çünkü ailem odama istedikleri an girmeyi normal buluyordu. Bunu şirketin bir yan kuruluşunun planlanmamış denetimi olarak adlandırıyorlardı. Onların esprisi böyleydi. Sürekli kapı gıcırtılarını takip ediyordum ve her kapı gıcırdadığında hızlı bir şekilde monitörü kapatıp battaniyenin altına giriyordum. İşverenim yorumlara hemen yanıt vermem gerektiğini söylediğinden bu son derece rahatsız edici bir durumdu. Bir şeyler bulmam gerektiğini anladım. Çünkü böyle giderse çok para kazanamayacaktım. Ben de gizli erkek arkadaşıma danıştım. Neden mi gizli? Ailem onu bilmiyordu. Çünkü onlar için fazla moderndi. Bir programcı olarak çalışmasına rağmen yırtık kıyafetler giyerdi. Vücudu dövmelerle kaplıydı ve kafasında deri traklar vardı. Annem onu görünce kesin fenalaşırdı. Babam da hırsızlık yapmıştır diye üstünü başını araması için polisi arardı. Bu yüzden video bağlantısıyla konuştuk. Sonunda ona ne yaptığımı anlatmaya karar verdim. İyi haberlerim olduğunu söylediğimde sevindi. Ama ne yaptığımı öğrenince hemen ciddileşti. İyi bir arkadaşının da bu işi yaptığını söyledi. Ancak kız çok fazla kendini kaptırmıştı. Normal bir işte çalışmaya karar verdiğinde meslekteki kariyeri yüzünden normal bir işe giremedi ve bu onu bunalıma soktu.
Depresyondan çıkabilmek için kendini şekere ve çikolataya verdi. Ve bunlar da yüzünde bir sürü alerjen lekelere, kırmızı noktalara sebep oldu. Ve kız onları kaşıyarak kanattı ve yüzünde bir tür enfeksiyona neden oldu. Hastanede tedavi görmeye başladı. Hastanedeyken hayata dair tüm fikirlerini değiştirdi ve kendini Tanrı'nın hizmetine adayarak bir manastıra rahibe olarak yaşamaya başladı. Gittiği manastır dağın eteklerindeydi ve bir gün toprak kayması sonucu tüm manastır toprak altında kaldı ve kimse onu bulamadı. Sen de mi böyle bir kader istiyorsun diye bana sordu. Hayır, tabii ki istemiyorum dedim. Zaten tatlılara alerjim yoktu. Erkek arkadaşımla bir kez daha konuştuktan sonra ona normal bir iş aramaya başlayacağımı söyledim. Ama bu konuda çok acele etmemeye karar verdim. Artık ailemin çoğu zaman yeterince uyuyamadığımı görüp endişelendiklerini fark ettim. Fakat elimden geldiğince durumu idare ettim. Yakın zamanda işlerim çok yoğunlaştı ve birikti. Neredeyse hiç zamanım olmuyordu. Zamanla bilgisayarımın tuhaf davranmaya başladığını fark etmeye başladım. Fare kendi kendine hareket ediyordu ve ekranın diğer ucuna gidiyordu. Bazı programlar kendiliğinden açılıyordu. Virüs girdiğini düşünerek Windows'u tekrar yüklemeye karar verdim. Ancak yeniden yükledikten sonra durum daha da kötüleşti. Telefonuma tanıdık olmayan bir numaradan gelen mesajlar kötü bir şey yaptığımı ve yakında herkesin ne yaptığımı öğreneceğini söylemeye başladı. Aynı zamanda işverenim de bilinmeyen hesaplardan kendisine tehdit mesajları geldiğini belirtti. Belirli güvenlik standartlarına uymam gereken bir sözleşme imzaladım. Olanlardan dolayı onun problemleri olursa benim de problemlerim olacaktı. Olanlar karşısında şok olmuştum. Şantajcı bir hacker'ın kurbanı mıydım? Ne yaptığımı sadece erkek arkadaşım biliyordu ve buna karşıydı. Evet, bunları o yapabilirdi. Ona bunu direkt söyledim ve arkamdan böyle vuracağını beklemediğimi söyledim. Tabii ki kendinin o yapmadığını söyledi. İşlerinin çok yoğun olduğunu, böyle bir şeye zamanı dahi olmadığını söyledi. Tabii ki inanmadım ve sonunda çok büyük bir kavga ettik. Bütün olanlar hakkında çok gergindim ve ailemin önünde sinir krizi geçirdim. Beni sakinleştirdiler, oturttular ve su verdiler. Annem bana ve işverenime tehdit mesajları gönderenin kendisi ve babam olduğunu itiraf etti. Uzun zaman önce bilgisayar başında çok zaman geçirdiğimi ve benim için çok endişelendiklerini söyledi. Tanıdıklarına söylediklerinde benim neslimin internette çok yasa dışı ve uygunsuz şeyler yapacağını söylediler. Arkadaşlarım bana neler olabileceğini aileme anlatmıştı ve ailem harekete geçmeye karar vermişti. Ama her zamanki gibi yoldan değil. Genellikle sadece beni karşılarına alıp konuşup ders verirlerdi. Bu sefer daha kurnaz davranmaya karar vermişlerdi. Yakınlarda yaşayan bir bilişim uzmanı olan yeğenlerinden benimle ilgilenmesini istemişler. Ben yokken bilgisayarıma bir izleme programı kurup ne yaptığımı gözlemlemeye karar vermişler. İlk başta uygunsuz bir şey yapmadığımı, sadece gizli yorum yazarı olarak çalıştığımı gördüklerinde rahatlamışlardı. Ama bu gizli takip işini çok sevmişler ve beni tehditlerle korkutmaya karar vermişlerdi. Windows'u tekrar yüklediğimde ise bana ve işverenime tehdit mesajları atmaya başlamışlardı.
Artık kavga edecek veya kızacak gücüm yoktu. Onlara sadece güvenlik sözleşmesi imzaladığım için bazı problemlerin olabileceğini söyledim. Sonuç olarak beni anlayarak her şeyi işverenime anlattılar. İşverenimle birbirimizden herhangi bir hak talep etmeden yollarımızı ayırdık. Sonrasında yaşadığım korkulardan dolayı internette çalışmayı ısrarla reddettim. Bundan korkmaya başladım. Tam tersine bu olaydan sonra annem ve babam bilişim uzmanı yeğenlerine saygı duymaya başladılar ve internete ilgi duymaya başladılar. Kendi bloglarını kurdular. İnternetteki fethetmedeki başarılarını paylaştılar ve oldukça popüler oldular. Hatta reklam teklifleri bile almaya başladılar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize sevgiler. Hoşlandığınız şeyleri yapın ve kanalımıza abone olun.